Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde Hydra aracından bahsedeceğim. Bu araç Hotmail, Gmail gibi platformlara, sistemleri brute force yapmak için kullanılan bir araç. Bu araca Password Online Attack'tan buradan ulaşabilirsiniz. İki çeşidi var. Bu konsol tabanlı, bu ise arayüz tabanlı. Biz arayüz tabanı seçeceğiz. <coughs> Daha basit olması açısından. İlk önce hangi servise, Hotmail mi Gmail mi onu tespit ettikten sonra SMTP adresini yazıyoruz. .com. Eğer Hotmail ise Gmail yerine live yazıyoruz. Gmail. Port kısmına 465 olarak giriyoruz. Protokol olarak SMTP girdiğimiz için direkt SMTP Gördüğünüz gibi protokollerde birçok servis mevcut. Bu servislerin hepsine brute force yapabilirsiniz. FTP olsun, MySQL, Telnet vesaire. Biz hesap şifresi kıracağımız için bu yolu deniyoruz. Bu parametreleri ekleyelim. Password kısmında username yerine hesabımızı yazıyoruz. Deneme hesap. Deneme hesap 23 13 12 gmail.com. Password kısmına password list'ten hemen bakalım. Word listemizi seçiyoruz. Yani deneme yanılma yapacağı listeyi. İstersen buraya da password kısmına tek bir şifre girerek doğru mu değil mi onu tespit edebilirsiniz. Veya username list kısmından yani bir tane hesap değil de birçok hesabı deneyebilirsiniz. Hemen bu iki bölümü geçiyoruz. Hemen start kısmından start diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde denemeler yaptı ve şifreyi buldu. Görüldüğü üzere. Bu şekilde birçok servise brute force yapabilirsiniz. Burada zaten mevcut görüldüğü gibi. Evet, bu şekilde ataklar yapabilirsiniz.